Bu iş Mehmet Ağar'a taşeron edilmiş. Yani şöyle demiş. Sen bu mübarizi ortadan kaldır. Bu SOCAR'la e, Lukoil'in milyarlarca dolarlık e, sorunu çözülsün. Dolayısıyla biz de sana bunun karşılığında Yalıkavak Marina'yı, Marina'nın belli bir hissesini verelim deniyor. Anlaşma bu şekilde. Mehmet Ağar da bunu kabul ediyor. Burada taşeron mübarizi ortadan kaldırtacak. Kimiyle? Gul üzerinden, o üzerinden, bu üzerinden. Ama Sedat Peker olduğu sürece bu artık mümkün olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla Mehmet Ağar diyor ki önce diyor Sedat Peker'i ortadan kaldırmamız lazım. Ve işte Mehmet Ağar polisliği diyor ya Sedat Peker, Mehmet Ağar polisliği devreye giriyor. Bunun için ne lazım? O dönemki İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan. Bununla bu iş olmaz. Bunu bir göndermek lazım oradan. Oradan gönderiliyor. Mehmet Ağar'ın en has adamı Zafer Aktaş getiriliyor. İstanbul Emniyetinde bu değişimin yaşandığı süreçte Mehmet Ağar aynı zamanda Tayyip Erdoğan'ın bu SOCAR'la ilgili meselede ne kadar ateşli olduğunu, bunun ne kadar önemli olduğunu keşfediyor ve bunu kendi açısından avantaja dönüştürüyor. Ve hatırlayın o iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarının yılının başında Mehmet Ağar'a yakın emniyet müdürleri emniyetteki neredeyse bütün kilit pozisyonları ele geçirdiler. Dolayısıyla da Mehmet Ağar için artık böyle guli muli filan böyle mafya grupları üzerinden bu işi halletmeye hiç gerek kalmadı. Mehmet Ağar artık ben o doksanlardaki teşkilatımı kurduğuna göre doksanlardaki yöntemlerle bu işi hallederim. doksanlarda ne yapıyordu? Bu tip karanlık işleri bizzat devlet görevlilerine, özel harekatçılara filan devlet görevlilerine yaptırarak hallediyordu. Dolayısıyla da artık yine ben devlet görevlisiyle yaparım Masimov'a çökme işini, niye başka bir iş kullanayım diye. Bu sefer işte Zafer Aktaş İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne oturduktan sonra başlıyor. Önce Masimov'un üzerindeki koruma kalkanı Sedat Peker'in kaldırılması gerekiyor. Sedat Peker'e yönelik Emniyet İstihbarat, İstihbarat Müdürlüğü'ne de Zafer Aktaş en güvendiği adamı koyuyor ve bir dosya hazırlanıyor ve Sedat Peker bunun haberini alıyor. Sedat Peker tabii bu durumu anlayamıyor. O e, ilk videolarına bakın, ya Berat Albayrak niye bana bunu yaptı, niye benimle ilgili dosya hazırlatıyor anlayamıyor. Olayı daha çözemiyor Sedat Peker. Ve hatta, fakat Sedat Peker yaklaşmakta olan organize suç dosyasını gördüğü için, bununla ilgili haberleri içeriden aldığı için, çünkü onun da devlette bir gücü var, bağlantılar var. Yılların kurmuş olduğu ekonomik bağlantılar filan, derin bağlantılar. Ve Sedat Peker Karadağ'a çıkıyor. Sedat